Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç tane değişik düşük, çok da değişik değil aslında, ürün inceleyeceğiz. Ee, birincisini gönder gelsin be. Evet, birinciyi gönder dedim, attı. Ee, birinci ürün Snopy'nin Rampage ee, modelinin S N R on Gaming Headset diyor, yani oyuncu kulaklığı. Böyle bir kutu. Şöyle. Bu şekilde bir kutuyla geliyor.
Yani içinden ne çıkacak bilmiyoruz.
Sağına bakıyoruz. İçinden ne çıkacak? Acaba.
<laughs>
Acaba ne çıkacak içinden? Ee, böyle bir kutuda geliyor. Sağ tarafına bakıyoruz. İşte hoparlör boyutu, hoparlör boyutu. Hoparlör boyutu kırk milimetreymiş. dört santim şöyle bir şey oluyor herhalde. Cetveli ver bakayım. Şu kadar bir hoparlörü varmış. Tamam, al. Ondan sonra işte üç buçuk milimetre jack'i falan var. Bu bilgileri okumaya gerek yok. Zaten bilmiyor, anlamıyoruz ne olduğunu.
E, burasında ışık yanıyor bu arada. Yani öyle tahmin ediyoruz.
Yok.
Öyle olacak diye düşünüyorduk ama.
İnşallah diyoruz. Neyse, açalım.
İnşallah diyoruz.
Şunları açtık zaten. Şu dayıyı şuradan kanırtabilirsek kanırttık. Evet.
Direkt çıktı lan. Ben böyle bir...
Çok kolay çıktı hakikaten lan.
Evet.
Ben biraz da zorlar diye bekledim.
Ve çok <laughs> tozlu çıktı içinden.
Evet, biraz da tozlu çıktı. Nasıl çıkıyorsun sen ya? Şöyle mi çık? Komple mi alacağım bunu buradan? Dayı beni fıtık etmeyin ya.
<laughs> Atar atar gidere gider.
Adamı hasta ediyorsunuz ya.
Oha, kabloya bak.
Oha.
Uzatma kablosu gibi kablo verdiler bize.
Ee, ben bunu ne olarak hayal kurmuştum biliyor musun? Telefona takıp telefonla müzik dinlerim diye <laughs> hayal kurdum ama hiç öyle olmadı.
Mikrofon da bu arada şu kadar ay, e, şey. Evet, mikrofonu.
Mikrofon, evet mikrofon, doğru söyledin.
<laughs>
Mikrofonu bu kadar. Şu. Cincik kadar şey.
Evet.
Mikrofonu bu kadar. Burada ne var? Kağıt var. Kullanım, kullanım kılavuzu diyor.
Şöyle.
Bunları kullanmıyoruz zaten. At gitsin.
Evet.
Sağdan böyle, soldan böyle. İşte tepesi şöyle bir derisi var böyle. Wow. Açma germe yaptı resmen. Sonra şu çok değişik, kime gitti ya? üç tane zımbırtısı var bu dayının. Herhalde bu güç mü alıyor, ne yapıyor artık? Bunlardan he, biri mikrofon, biri ses. Evet. Evet, bu böyle. O zaman bir diğer ürünümüzü gönder gelsin. Evet, bunu da attı. Bu da neymiş? Neymiş? <laughs> Everest'in Gaming Mouse diyor. Bugün hep gaming takılıyoruz galiba.
Evet.
Evet. Önüne bakalım önce. İşte böyle S M yedi yüzmüş bu.
Sakin.
Bu ışıklar böyle değişik değişik şekilli şüküllü yanıyor.
Döndürdük. altı tuşluymuş.
Şöyle kenarlarında da tuşlar var.
Ergonomikmiş. Ergonomik. Çok ergonomik. Ondan sonra altmış bin saate kadar yüksek yoğunluklu L E D lamba ömrü diyor. Sanki ampul alıyoruz ha. Kablosu dayanıklıymış falanmış filanmış. Şunun şurası çok hoşuma gitti ya. Böyle cırt cırtlı böyle şey gibi yapmışlar. Yine bir adet kullanım kılavuzu. Yine kullanmıyoruz. Attık. Ters çevirdik. Şuradan bunu şöyle kanırtıyoruz. Bunu buradan kanırtıyoruz. Ters çevirip şöyle yapıp
Sakin yalnız, kıracağız şimdi.
bak. Bugün her şey zor çıkıyor ha.
Evet.
Bu şekilde çıktı. Bunun içinde başka bir şey yok ama kutu çok hoşuma gitti. Bunu atmayın.
Atmayınca kendi attı falan.
Sonra aa ne kadar güzel. Bak böyle direkt bunu buradan hop diye alıyorsun. Bunu da at. Sonra bunu buradan alıyorsun. Evet.
Şuralarında falan tuşlar var. Her yerinde tuş var bunun.
Şurada iki adet tuş bulunuyor. Arkasında L E D var. Kıçına lamba koymuşlar. Bu arada altı tane tuş diyordu. altı tuş nerede?
Herhalde şunlar da tuş olarak saymışlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şurası bir garip la. Komple içine gidiyor ha.
Yok oluyor.
Ama sesi güzelmiş. Kablo mavi renk. Şöyle. Yine e, üç nokta sıfır mıydı bu? üç nokta sıfır galiba.
Evet. Evet, bu arada bu hem ışıkları hem mavi hem sarı hem de mavi yanıyor diye biliyorum.
Altı böyle. Hem mavi hem sarı hem mavi.
Evet.
Evet.
Ay pardon, hem mavi hem sarı hem kırmızı yanıyor diye biliyorum.
Yani rengarenk. üç tane rengi falan var herhalde. Bakalım üstünde yazıyordur. Yazıyor mu? Burada yazmıyor. Burada yazmıyor. Şurası neymiş lan? Bir şey yokmuş. Neyse bu da böyle. Diğer ürünümüzü gönder gelsin.
Gönderiyorum. Bu biraz büyük bir.
Gönder bak. Bunu atma. Evet. Bu evet diğerlerine göre biraz daha büyük.
E, bu arada bu da gaming. Evet.
Bu da Gaming Professional Gaming Keyboard diyor. Bu da. Bugün ne yapmışız ya? İki tane Rampage almışız. Bir tane Everest almışız.
Yok.
Haksız mıyım?
Üçü de aslında Rampage. Everest de Rampage'in şeyi.
Vallahi.
Evet. <laughs>
Hani Rampage nerede?
Yani Rampage yazmıyor ama Everest de Rampage'in e, bir modeli gibi bir şey.
Bırak bu işleri. Rampage yazmadığı sürece Rampage Rampage değildir o. Evet bunu da açalım. Veya açmayalım. Önden böyle işte burada makro tuşları diyor. İşte şuralarda tuşları bulunuyor. G bir, G iki falan var. Oyuncu tuşlarımız mavi. Bunların mavi olması çok tatlı ve Türkçe tuş izleniyor. Bu da gurur. K B R sıfır bir mi R O bir mi bu?
Ee, onu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Alırken hiç dikkatimi çekmedi o.
Şu tarafına bakalım, arkasına.
Az bu sağlam e, çıkarmamız lazım.
Makro tuşları diyor. Oyun için özel renklendirilmiş tuş diyor. Fonksiyon tuşları diyor.
Falan diyor falan diyor. Bir sürü bir şey diyor. Evet, açalım artık ya.
Ama mavi renkler çok hoşuma gitti benim ya. Ve fark ettiyseniz hepsi de mavi.
Evet, benim de.
Hepsi de uyumlu oluyor yani üçü birbirine.
Evet şöyle. Önümüzü çevirelim. Baklava kutusu açar gibi hissettim kendimi ya. Evet. Kameramız oynuyor.
Çok halay çekti az önce.
Evet. Şimdi içinden bir kilo Antep baklavası mı çıkacak acaba? Antep fıstıklı.
Antep baklavası işte.
Bir adet yine bunu ters. Bunu niye böyle ters koydunuz ki şimdi? Aa, bu sesi güzel değil bunun. Bu ne?
Sesi yok. <laughs> Direkt sesi yok.
Kullanım kılavuzu geç. Bunu şuradan kanırtalım. Aa, bunun kablosu kırmızı.
Oo. Ama güzelmiş kablosunun rengi hoşuma gitti.
Vay. Tamam, kutusu sizin olsun. Klavyeyi bize verin.
<laughs>
Şöyle çok güzel sarmışlar lan bunu. Vallahi açmaya kıyamam lan.
Öyle kalsın bu.
Sonra şunu şöyle açtırdığımız gibi.
Her yerinde bir tuş var yalnız bunun.
Evet.
Ama ses aç ses kapı falan herhalde.
Tuşların hissiyatı iğrenç ya.
Çok yumuşacık böyle değil mi?
Oğlum klavyeden ses çıkmıyor lan.
<laughs>
Çalışıyor mu oğlum, emin miyiz?
Çalışıyor da yani. <laughs> Burada bunların hepsinin fiyatlarını da videonun sonunda söyleyeceğiz.
Ee, kırmızı kablo. Hatta söyleyelim ya.
Söyleyelim. Ee, bu elli beş lira. Evet, cidden elli beş lira bu. Sonra e, şu mouse e, otuz iki lira bu da otuz üç liraydı.
Güzel. Mouse yani. Şu vatandaş. Onu boş ver. Bu vatandaş. otuz iki otuz üç lira. Ne yaptı?
E, bu da seksen lira.
seksen sekiz lira yaptı. Bu muhterem. Bu muhterem de seksen lira. En kazı, en yağlısı buymuş. En tuzlusu.
<laughs>
Evet. Bugün ne yaptık? üç tane. Şöyle. Ses çıkmıyor ya, insanın vurdukça burası geliyor ya.
Kırmazsan iyi olacak.
Burada da Rampage dikkatinizi çekelim. Bu acaba yanıyor mu? Tabii ki yanmıyor. Muhtemelen. Neyse. Bugün üç adet e, ürün inceledik. Burada burada fikikleri varmış. Onları görmüyorum.
Hani istersen aslında bunu bilgisayara bağlayıp renk değişimini de gösterebiliriz.
Evet, onu daha sonra gösteririz. Ekleriz, gösteririz o zaman. Bugün üç adet birbirinden çılgın, birbirinden renkli, birbirinden eğlenceli ürün inceledik. Ee,
Bence çok hoş oldu yani.
bence de gayet hoş oldu. Şu kulaklık inşallah yanıyordur ya.
Evet, çok güzel görünür. Bu da çok, biz bunu denedik, böyle her yerinden bir renk çıkıyor. Böyle çok <clears throat> değişik bir şey. Şekilli şüküllü bir şey.
Evet. Yorumları sonra yaparız inşallah diyelim.
Evet. İnşallah.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, takip etmeyi nasıl göstereceğim elimle? Boş ver. Takip etmeyi, a, takip değil lan, abone olmayı. Abone, abone, <laughs> abone olmayı unutmayınız ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.